Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Skyfall hilesini yapacağız. Yapacağız arkadaşlar. Şimdi Skyfall, Skyfall hilemize geçelim. Şurada ben ölümsüzlüğü yaptım. İşte yani ölümsüzlük. İşte ölümsüzlük arkadaşlar. Ve şimdi yapalım hilemizi. Yanımda Mehmet Ali kardeşim var. Selamünaleyküm desene.
Aleyküm selam. Aleyküm selam. Selamün aleyküm.
Ve arkadaşlar hilemize geçelim. Bu arada Mehmet Ali kardeşim beni alıyor. Michael'la bakalım ne yapıp ne edeceğiz. Ve hilemize başlayalım. Şimdi dikkatlice kulaklarınızı açın ve dinleyin arkadaşlar ve güzelce bakın. Şimdi iyi izleyin. L B, L T, R B, R T, sol, sağ, sol, sağ, L B, L T, R B, R T, sol, sağ, sol, sağ. Gelmedi ya. L B, L T, R B, R T, sol, sağ, sol, sağ. L B, L T, R B, R T, sol, sağ, sol, sağ. L, arkadaşlar çok karıştırdık. L B, L T, R B, R T, sol, sağ, sol, sağ, L B, L T, R B, R T, sol, sağ, sol, sağ. Ve işte gördüğünüz gibi arkadaşlar Skyfall modumuzu gördünüz arkadaşlar. Yani hileye şaşırdım. İşte gördüğünüz gibi havada uçuyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar havada uçuyoruz. Şurada bir yerde durayım. Şuraya, şurada bir yerde. Şurada bir yerde durayım. Hayya tamam, ne zaman öleceğim? Ve arkadaşlar <coughs> pardon. Videoyu burada videoyu burada bitiriyoruz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar ve like butonuna sakın arkadaşlar unutmayın. İki like istiyorum. Başka bir şey istemiyorum arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi Skyfall modu, Skyfall hilemiz oldu arkadaşlar. Ve videoyu burada bitiriyoruz. Like atmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.